Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şu yok. Şu, evet arkadaşlar. Şu anda yeni video oynuyoruz. Evet, yanımda Ebrar var. Göster. Göster. Gel. Bak. O da burada işte. O da beni izliyor. Utanıyor biraz. Şimdi arkadaşlar sivil polis olacağız. Hemen bu şuma şunu çağıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ambulans değil değil hareketler yapıyor. Neyse biz hemen şuna binelim arkadaşlar. On arkadaşlar on. Şimdi basalım gazı arkadaşlar. Allah arkadaşlar çarptık. Basalım gazı arkadaşlar. Abicim ne yapıyorsunuz yani? Polis memuru. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok kötü çarptık. Ayvayı yedik. Arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar araba çok çılgın ve araba hızı, ben bir şey yapmıyorum yani. Arkadaşlar ben direkt dümdüz gaza bas.
Şimdi denize gideceksin galiba.
Arkadaşlar şimdi hop çarpıyoruz. Çarptık arkadaşlar. Ayvayı yedik.
Ayva mı?
<laughs> Arkadaşlar Ebrar iPhone diyor. Onu çarptı. Anacığım. Nasıl şuraya park edeyim de arkadaşlar. Allah araba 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 takıldı. Ayvayı yedik.
Yayva mı?
<laughs> Eyvah eyvah. Arkadaşlar polis polis hırsız mı? Tabii ki de biz polis. Arkadaşlar biz sivil polis olacağız. O yüzden böyle bir mavi araba seçtim. Ne olacağını göreceksiniz. Sonra bu normal bir insan diyecekler hırsızlar. Aslında içinden polis çıkacak. Çok komik değil mi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar polis polisten kapışsın mı? Hadi kapışsın. Adam hiçbir şey değil mi? He, adam koruma aldı. Beni altına aldı. İşte araba gitmiyor. Arkadaşlar araba gitmiyor. Ay, arkadaşlar biz kamyonet seçelim. Yoksa bu iş böyle olmayacak yani. Şöyle bir kamyonet seç. Şöyle kamyonet seçelim be. Böyle gri bir kamyonet işte. Şunu beyaza boyatacağız arkadaşlar. Sivil görünmesi için beyaz olacak. Nananın arkadaşlar. Şöyle geri gideceğiz.
Kanka ben anneme bir şey söyleyeyim.
Evet. Ebrar bir yere gidip hemen gelecekmiş. Arkadaşlar biz şu anda basıyoruz gaza. Arkadaşlar. Şu an bunu beyaza boyatmalıyım ki daha iyi çekici görünsün araba. Arkadaşlar. Böyle daha polis olduğumuz anlaşılır şu anda. O yüzden mavi yaptığımız için. Hemen o yüzden boyatma yerine geldik. Arkadaşlar girdik buraya. Arkadaşlar çok kötü tosladık. Neyse hemen şunu böyle boyayalım. Arkadaşlar.
Annem seni izliyordu.
Arkadaşlar şöyle beyaz yapalım hemen. Arkadaşlar bu beyaz mı? Beyaz mı?
Beyaz.
Tamamdır, basalım arkadaşlar. Beyaz olsun yine yere. Beyaz. Arkadaşlar bu beyaz araba böyle bir şey yaptık. Ama aslında biz polisiz arkadaşlar. Kendimizi böyle sivil polis yaptık. Arkadaşlar.
Yarın ders var.
Ne?
Yarın benim dersim var.
Nerede çıktı?
Gerçekten.
Arkadaşlar atlayalım mı arabadan? Haydi atlayalım. <laughs> Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü? Arkadaşlar araba pert. Arkadaşlar araba kaçıyor.
Ya dün sildim ben bunu.
Arkadaşlar araba kaçtı bildiğiniz. Araba sıkıştı. Arkadaşlar ayvayı yedik. Bu araba kendi kendine gitti.
Ebrar sen de konuş kayıtta.
Ebrar konuş. Ebrar konuş dedim bak. Konuşmazsan küserim bak. Ebrar. Ne yapıyorsunuz? Ebrar çıkayım mı arabadan? Din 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 din. <laughs> İçinden polis çıktı. <laughs> O abim ne yapıyorsun? Bak polisim. Adam hiçbir şey olmadığımı zannediyor ama polis mi?
Gerçekten Furkan polis misin?
Evet bak tabancam var. Polis de gelir mi hani?
Ha?
Allahu Ekber.
Beyaz kamera var. Çarpacaktık. Adam arabadan atladı korkudan. Arkadaşlar adam arabadan atladı korkudan herhalde. Adam korktu herhalde. <laughs> Arkadaşlar araba takıldı. Neyse çıkartırız. Abicim, haber ne yapıyorsun? Çocuğum bak. Ben polisim. Adamın aklını maklını alırım. Arkadaşlar basıyoruz gaza. Alacağız bu. Ben bu evi almak istiyorum. Alacağım, alacağım, alacağım bu evi. Arkadaşlar alacağım, ileri yürüyelim. Al, arabaya bindi. Bırak otuz dört. Bırak otuz dört. Olsun arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar Fırak otuz dörtün oldu. Artık yani benim arkadaşlar. Hemen şöyle eve girelim. Arkadaşlar kamyonetimiz. Çek çekmeyelim hemen direkt. Girelim. Oo, tamamdır. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle takıldı. Bagajı kapatalım. Kapıdan da çıkalım. Ay be yorulduk yani arkadaşlar. Kovala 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 yani.
Furkan.
Ha?
Benim canım sıkıldı.
Sen git o zaman olacak lan. Evra ben arkadaşlar oturalım yoksa ayaklarımız ağrıyacak. Yürüdük bayağı bir. Bak. Açıl. Açıl.
Ne yapmışlar?
Açıl dedim he. Ha durun durun. Dur şöyle oturayım arkadaşlar. Bakın nasıl oturacağım burada böyle. Arkadaşlar burada da böyle. Ah be. Ah be ya. Ah ah. Ah yani. Arkadaşlar bir dakika hemen hemen geliyorum.
Bak Furkan abi ne yapıyor yine gel gidelim.
Gel. Bir de şimdi gel. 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 Gel.
Tamam gel sen gel. Gel.
Biz de oynayabilir miyiz? Tamam.
Hayır. Kendi hesabım.
Yok. Olsun.
Sence görünme.
Niye?
Videoda görünürsün.
Merhaba arkadaşlar. Gel.
Arkadaş Metin amcam da geldi. Emre de geliyor. Herkes geliyor. Arkadaşlar. Bak bu benim arabam işte.
Ay merhaba arkadaşlar.
Ama ben polisim. Sivil polis.
Hadi.
Bak tabancam var. Polis formam. Ben sivil polisim işte.
Hadi gidelim ya.
Suçlu mu arayalım?
Hmm.
Aslında şehrin öte yerinde çok hızlı yapanlar biliyor. Ama bu arabayı öyle gidemeyiz yani. Bu arabayla. Şimdi Allah bagaj. Araba arkadaşlar kaldı. Neyse biz yeni araba çağırırız. Eskidi zaten. Arkadaşlar bembeyaz bir Camaro çağırıyoruz. Bembeyaz. Hız yap, en çok hız yaptıkları yeri biliyorum ben. Hız yapıyorlar en çok. Arabam gelmiyor. Metin amca gidecek misin?
Yok.
Niye orada geliyor, duruyor? Orada öyle duruyorsun. Metin amca gel.
Hadi orada oturun oynayın.
Elif. Elif gel. Elif. Elif. Elif.
Ya sen ne yaptın ya?
Arkadaşlar basıyoruz gaza. Bas gaz arkadaşlar. Arkadaşlar soldan gidiyorum. Şehrin öte yerlerinde çok hız yapanlar var. Polise çarptınız ya. Arkadaşlar. O oyun çok kasıyor. Arkadaşlar basıyoruz gaza. Arkadaşlar bas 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 bas. Bas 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 bas. Arkadaşlar. Arkadaşlar düz duvara direkt araba çarptı.
Bak Emre. Evde de öyle yapmışlar.
Arkadaşlar basıyor. Siyah araba bana çarptı. Yetiş de göreyim hadi. Anan anam. O adam önüme kesti arkadaş. Adam önüme kesti arkadaşlar. Ben direkt dümdüz gidiyordum yani. Biz basarız yine de gaza.
Ya bir tane bira içti.
Arkadaşlar bas gaza, bas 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 bas. İn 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 in
Lise en ufak şeye kadar geldi.
O arkadaşlar çok iyi drift attık.
Sonra yengemin sıfır yapmıştı.
Drift tampondan vurduk.
Lise bir nokta bir neydi? Lise
Arkadaşlar çok kayıyoruz. Arkadaşlar. Allah arkadaş arkadaşlar. Arkadaşlar gittik gitti. Araba kayıyor bildiğiniz.
Böyle
Arkadaşlar araba direkt diyon diyon diye atıyor ama ben etmeyeceğim. Ben yarış yerine gideceğim de araba böyle olmamalı.
Şimdi
Araba çok koyu çünkü. Arkadaşlar. Resmen geri. Bas arkadaşlar, bas. Basın arkadaşlar, basıyoruz. Geçtik. Allah geçemedi. Dır. Bastı. Allah Allah arkadaşlar. Pis geldik mi yarışı? Allah! Allah geri geldi. Allah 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 araba gitti arkadaşlar. Araba takıldı. Geçmiş olsun. Arkadaşlar biz de şöyle bir araba çağırırız. Şöyle bir araba. Hemen geldi bu arabamız. Bu yeni bir araba arkadaşlar. Onda eskiden yoktu yani. Arkadaşlar çıkmadı araba. Arkadaşlar basıyorum gaza. Arkadaşlar. Arkadaşlar araba kayıyor. Arkadaşlar basıyorum. Bütün gazı köklüyorum arkadaşlar. Arabanın sonu bu herhalde. Çünkü arabaya sonuna kadar basıyorum. Allah arkadaşlar. on kere çarptık yani. Araba gitti büyük. Düş. Allah arkadaşlar. Bas gaza. Na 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 na. Arkadaşlar araba drift atarak işte iyi yapıyor. İyi. Ses çıkarıyor. Araba. Arabada cin diye ses gelmedi şu an. Arabaya basıyoruz gaza, araba gitmiyor. Bu ne araba? Yavaş bu araba. Yavaş. Yavaş bu araba. Çok yavaş. Ortadan bas gaza. Oğlu ortadan bakacaktık ya. Aa!
Oo arkadaşlar. Muhteşem bir şey gittik. Hot Wheels yerindeyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar çok hızlı araba. Arkadaşlar uçacağız. Rampadan. Hayır. Püf. Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Eh. Arabayı gördünüz mü arkadaşlar? Araba işte böyle acemidir. Arkadaşlar basın gaza. İki kez rampadan uçtu. Basıyoruz Ebrar'ın yanında arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Araba takıldı. Arabaya bakın, toz duman çıkartıyor. Araba takıldı.
Furkan, artık onu bırak, sen de benimle oynasan ol, ol- olmaz mı?
Hı hı. Ben video çekiyorum. Videoyu o kadar uzun yapmadım Ebrar. Arkadaşlar şu anda basıyoruz. Allah arkadaşlar düştük. Düştük yani. Tam oradan geçerken düştük. Araba. Bak sen bana kafa tutuyordun. Sen kimsin de bana kafa tutuyorsun he? Sen kimsin de bana kafa tutuyorsun he? Hadi geç de göreyim. Tabii geçemem. Arabam bebektir. Arkadaşlar biz polisiz zaten. Biz sivil polisiz. Allahu Ekber. Arkadaşlar bye bye.